Evet, herkese selamlar dostlar. Nasılsınız, iyisiniz? Beni izlemeye gönüllü insanlara teşekkür ederim buradan. Neredeyim? Haritadan ismine bakıp okusam bence daha güzel olur. Metropolitan Waterworks Museum. Şurada bulunuyor müze. Oraya ait bir bölge içerisindeyim. Herkes burada, bilmiyorum gözüküyor mu kamerada? Gözüküyor biliyorum, yalan söylemeyeyim. Şuradan karınca gibi iki üç tane insan geçiyor dakika, bir iki dakikada bir. Ee, konuşmamın devamını şu şekilde düşünmüştüm. Kitaptan bahsedeceğim. Ee, kendimden bahsedeceğim. Kitap okumaya yöneldim. Kendime bir kitap serisi hazırladım. Birinci kitap buradan başlıyor. Felsefi yönden bir kitap okumak istiyorum. Ee, bu kitabı yazan kişi Marcus Aurelius. Ee, soy ismini, last name'ini nasıl pronunciation ediliyor bilmiyorum tam olarak ama Aurelius diye tahmin ediyorum. Yunanca aslından çeviren de Yunus Emre Ceren. Hemen arkadaki gibi hemen arkadaki kapaktan size hem not almıştım oradan biraz birkaç tane şey. Milattan sonra yüz yirmi bir yüz sekseninci yıllar arasında yaşamış ve bu kitabı milattan sonra yüz altmış dokuzuncu yılında Cermen kavimlerine yapmış olduğu bir sefer sırasında kaleme almış. Ee, akıl hocalarını söylemem gerekiyor sanırım. Akıl hocaları Fronto, Apollonius ve Chelidonius gibi e, hatipler ve filozoflardan özel dersler almış. Küçüklüğünden beri hep bu şekilde büyütülmüş, bizim tıpkı Fatih Sultan Mehmet'imiz gibi. E, lakabı da varmış kendisine, Stoacı felsefesine yaklaştırdıkları için Stoacı e, İmparator diye bir lakap takmışlar. Genelde herkes bu şekilde şey yapıyor kitaplarda tarih açısından. Kitaptan birkaç e, not aldığım bir yer var. Kitabın başlangıcı birinci kitap. Yani kitabın içinde iki kitap var. Belki de üç vardır. Kitabı yarıya kadar okudum. Devamını bilmiyorum. İlk yarısını iki üç defa okudum. O yüzden birazcık aşinayım ilk kısımlarına. Bir sürü de internetten bu konular hakkında araştırma demeyeyim de YouTube'dan falan videoları izledim. Ee, hemen başlayayım ben. Ee, kendisi büyüklerinden aldığı dersleri not almış ve bu şekilde bir kitap hazırlamış. Büyük babasından öğrendiği şey Verus'tu. Büyük babam Verus'tan lütfikar, mizacı ve öfkeden uzak olmayı öğrendim. Babamdan, duygularımdan ve onunla ilgili hatıralarımdan yiğitliği ve mütevazılığı öğrendim. Annemden tanrı korkusunu ve cömertliği, yalnızca zarar vermekten kaçınmayı değil, böyle bir şeyi aklıma bile getirmemeye özen göstermeyi, basit bir yaşam sürmeyi ve zengin birine özgü alışkanlıklardan mümkün olduğunca uzak durmayı öğrendim diye bu şekilde defalarca notlar almış kendisine. Bize de bunları geçirmiş. Bu bahsedilen şeylerin çoğu Her ailede öğretilen şeyler. Ama ben bunları tekrardan okuyorum ki en azından e, hatırlayıp da biraz daha özenle dikkat etmek istiyorum. E, hoşuma giden bir diğer kısımda kişiliğimde ihtiyaç duyduğu değişikliklere ve davranışlara terbiyesini olanak tanımayı, retorikten tat alma eğiliminde olmamayı, kendime ait küçük ahlak konuşmaları yaparak salt varsayımlarımı yazmamayı, sofullara ve hayırseverlere özgü şişkin bir karakter sergilememeyi. Yani burada diyor ki, bir daha okuyayım burayı tam olarak sizin anlamanız için. Retorikten, şiirden ve İngilizceden falan filan. Bu uzun, ben hızlı hızlı geçiyorum not aldığım kısımları. Bahsedilen şey, zengin kişilere yirmi bir yüzyılda şöyle söylemek lazım. İkinci, üçüncü sınıf insanlara, sizden bir tık üstte olan insanlara, artık hangi sınıf sizden daha üstünse böbürlenmemek, yani onlara kendinizi kanıtlamaya çalışmamak demek bence daha mantıklı olur bu cümlenin çevirisine. Gücendiğim ya da gücendirdiğim insanlara karşı onlara yeniden barışmak istediklerinde sakinleşmeyi ve onlara onları kolaylıkla affetmeye hazır olmayı, çok dikkatli ve titizlikle okumayı, kendi yüzeysel düşüncelerime tatmin olmamayı ya da başkalarının başkalarından görüşlerini hemen kabul etmemeyi diye devam ediyor kitapta. Bu kısmı bence çok güzel. Diyor ki yani kendimi sığlaştırmayacağım ama kendilerinin dışında, kendinizin dışında başkalarından sığ görüşlerini hemen hemen kabul etmemenizi, yani aklınıza gelen her düşünceyi kabul etmeyin diyor yani adamlar, karşı taraftan gelenlerden. Bu konuşmayı iki üçüncü kez yapıyorum. Videonun çeken GoPro'nun şarjı bitti. Arabada yedek bir tane daha bataryam var mevcut. Lakin bu videoyu gelip bir daha burada çekmek istemiyorum. Yürümekten yoruldum ve GoPro'yu düzenli oturtmak bile benim için çok vakit aldı. Ama etrafın ambiyansından, insanların konuşmasından veyahut kuşların sesinden çok memnunum. Birazcık kambur durdum video boyunca tahminimce. Yapacak bir şeyim yok. Birazcık böyle esnesek toparlarız bence. Biraz da geriye gidersek daha güzel olabilir. Zaman geçiyor. Bir ayın daha sonuna geldik. Nisan ayı da bitti. Mayıslar bizimdir. Mayıs ayı başlıyor. En azından yaz geldi. Bu yaz güzel planlarım var. Umarım